Dostum selam, hoş geldin. Bugün mezuna tavsiyeler videosu çekeceğiz. Çok önemli bir konu. Ben normalde bu videoyu tercih dönemi bittikten sonra çekmeyi düşünüyordum. Ancak o kadar çok istek geldi ki mezunlara tavsiyeler, mezunları unuttun, bırak tercih dönemlerini, bizi işte hatırla falan tarzında yakarışlar, serzenişler vardı. <clears throat> Şimdi bugün bunu konuşacağız. Belli sorular altında bana sorudan soruları ben derledim. Kağıdıma yazdım teker teker bunları. Eksik sorular varsa da sen bunları bu videonun sonunda yorumlar kısmına yaz. Diliyorsan bana Instagram hesabımı aşağıya bırakıyorum. Kişisel hesabımdan da yazabilirsin. Doc.trakyalı hesabından da yazabilirsin. Sorularını bekliyorum. Atladığım bir konu varsa mutlaka söyle. Tekrardan video çekelim. Şimdi ben ilk soruyla başlıyorum dostum. Soruları cevapladıktan sonra da sana yapman gerekenleri söyleyeceğim videonun sonunda. İlk sorumuz şu. Çalışmalara en baştan mı başlanmalı? Şimdi bu sorunun cevabını verecek kişi sen değilsin. Neden? Çünkü her ne kadar öğrenci tipleri değişse de, yani sıfır bir öğrenci tipi de olabilir. Yani hiçbir şekilde temeli olmayan ve hiçbir şekilde üniversite sınavına hazırlanmamış, öylesine mezuna bırakmış bir kişi için bahsedersek zaten net bir şekilde sıfırdan başlaması gerekiyor. Başka bir profile baktığımızda belli bir şekilde çalışmış, iyi bir seviyeye yakın ancak sınavda başarılı olamamış bir öğrenci tipi var. Üçüncü kişiye baktığımızda elinden gelen her şeyi yapmış, çalışmış, çabalamış ama sınavda çözememiş, stres yapmış, heyecan yapmış. Dördüncü seçenekte her şeyi muntazam yapmış, çok güzel bir şekilde çalışmış ancak sınavda güzel bir sıralama elde etmesine rağmen daha da iyisi için dereceye kalmış diyebiliriz. Yani dört farklı profil karşımıza çıkıyor burada. Şimdi bu dört farklı kişiyi düşünerek aynı cevabı mı vereceğiz yoksa farklı bir cevabı mı vereceğiz? Bu aslında şöyle ölçülebilir. Dostum sen şimdi sıfır bir adamsan senin için bu soruyu cevaplaman çok kolay. Yani her şeyi sıfırdan başlaman gerekiyor zaten senin. Teker teker konuyu çalışacaksın, ardından testlerini çözeceksin, YouTube'dan videolarını izleyeceksin, gerekiyorsa kursa gideceksin. Bu şekilde bu işlemi gerçekleştirmen lazım. Ama bahsettiğim 2, 3 ve 4. profilde biriysen senin kafanda şöyle bir soru işareti olacak. Ben aynı konuları çalışmak istemiyorum ya diyeceksin. Hani yeter, ben sıkıldım. Ben aynı konuları bir daha görmek istemiyorum. Ben bunları çalıştım, ben bunları biliyorum. Belli bir seviyedeyim diyorsun. Anlıyorum seni ama insan zihni bu. Bir şeyleri tekrar etmediği sürece unutacak. O yüzden senden istediğim şey şu. Hangi profilde öğrenci olursan ol, belirleyeceğin tarihte ders çalışmaya sıfırdan başlamalısın. Birinci profildeki öğrenci işin çok çok detayına girerek çok güzel bir şekilde öğrenmesi lazım. Çünkü o sıfır, temelden gidecek. En basit sorulardan başlayacak. Ama 2, 3, 4'teysen tabii ki de sana sıfırdan başla derken git böyle karekök 0 al, işte karekök 0 geometri, matematik al, antrenmanlarla matematik al, geometri al demiyorum. Senin zaten bir temelin var. Sadece konuları sıfırdan başlayacaksın.
Olay bundan ibaret. Yani bu sorunun cevabı evet. Tüm kişiler en baştan itibaren tüm konuları çalışmaya başlaması gerekiyor. İkinci soruya geliyorum. Hangi tarihte sınavlara çalışmaya, derslere çalışmaya başlamalıyız? Şimdi hangi tarihte başlayacağımı da sana şöyle söyleyebilirim. Şimdi tercihler şu an güncel olarak yapılmakta. Ben normalde tercihlerden sonra bu videoyu çekecektim ve size de bu tarihi açıklayacaktım. Ancak hangi tarihlerde başlamalı dersen ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Kendi uyguladığımı da söylüyorum. Tercih dönemlerindeyken ben başlamamıştım. Çünkü zaten bir moral motivasyon olarak düşmüşüm. Üniversite sınavını kazanamamışım, yerleşememişim. Sınavda stresim, heyecanıma yenik düşüp kaydırma yapmışım. Ve bunun vermiş olduğu zaten bir üzüntü ve stres vardı. O yüzden ben tercih dönemlerinin bitmesini bekledim. Çünkü zaten bir yandan insanlar seni arıyor. Aa, ne yaptı senin oğlan, işte tercih yaptı mı yapmadı mı falan gibi sorular geliyor. İşte komşun sana soruyor ne yaptın, nasıl geldi. Yani hep bir çevreden senin derse odaklanmanı engelleyecek şekilde hareketler var. İşte senin bu hareketleri görmezden gelmen çok mümkün değil. Öyle bir profilde yani birisiysen gerçekten harikasın. O zaman derse başla derim ama pek de sanmıyorum. O yüzden yapman gereken şey artık bu tercih dönemleri bitsin. Bir kafanı rahatlat. Bir stresten arın. Zaten zor bir sınav sürecinden çıkmışsın. Bence git, gez, dolaş, eğlen, arkadaşlarınla buluş, tatile git, ailenle vakit geçir, adalara git, bisiklet sür, ne bileyim havuza git, denize git. Bu şekilde bir şeyle yani senin kafanı dersten böyle birkaç haftalığına, bir aylığına uzaklaştırabilecek şeyler yap. Tamam mı? O yüzden başlanması gereken tarihin ben aşağı yukarı Ağustos'un son haftası ve Eylül 1 olarak belirliyorum. Eylül 1'de geciktirmeyelim derim. Ben Ağustos'un 20'sinde başladım tam olarak. Yani diyebilirim. O yüzden sen de bu şekilde yapabilirsin dostum. Geliyorum 3. soruya. Günde kaç saat çalışılmalı? Şimdi bu soru benim aslında en nefret ettiğim soru. Bana hani akrabalarımdan da soran küçüklerim de vardı. Aynı zamanda işte ben mezuna kalırken bazı mezun arkadaşlarım da bana bunu diyordu. Kaç saat çalışıyorsun günde? Ne kadar çalışıyorsun? Kaçta yatıyorsun? Kaçta kalkıyorsun? Gibi gibi sorular. Şimdi sana şöyle söyleyeyim. Günde kaç saat çalıştığının hiçbir önemi yok. Çünkü yani bir adam vardır 5 saat çalışıyordur. Çok verimli çalışıyordur. Bir adam vardır 14-15 saatini veriyordur günde. Orada yani işe yarayan kısım 4-5 saatlik bir saat dilimidir yani, anladın mı? Burada sen daha az ve öz çalışarak da çok fazla çalışan insanla aynı kefeye gelebilirsin. Çünkü herkesin ihtiyaçları birbirinden farklı. Onun belki de çok daha fazla çalışması gerektiği için öyle çalışıyordur. Ama senin çok fazla çalışman gerekmiyorsa nokta atışı bir şekilde işlemlerini yapman lazım. Yani senin gün içerisinde kendini hedeflediğin şey ne? Mesela diyelim ki fizikten tork ve denge konusunu bitireceğim. İşte kimyadan KÇÇ'yi bitireceğim. Biyolojiden, sistemlerden işte sindirim sistemini bitireceğim dediğinde O günde o 3 konuyu da bitirip onun üzerine testleri çözebiliyorsan sen zaten hedefini yerine getirmişsindir. Bu saatten sonra bu hedeflerini 3 saatte de gerçekleştirsen, 10 saatte de gerçekleştirsen sen hedefini gerçekleştirdin. O yüzden burada saat kavramına takılmamamız gerekiyor. Kendim için de söyleyecek olursam ben hiçbir zaman ne bir kronometrem oldu önümde ne de saate takılı kaldım. Kendim sıkılana kadar dersimi çalıştım. Hiçbir şekilde kesintisiz değil bu. Yani Pomodoro tekniğini de uygulayabilirsin. Ne yapacaksın? 45 dakikalık bölümlerle 45 dakika çalış, 15 dakika ara ver. Benim hep öyleydi. Hep içeri giderdim, bir annemle konuşurdum, bir sohbet ederdim, dönerdim, gelirdim. İşte bir 15 dakika giderdim, bir şeyler yerdim, dönerdim. Ne bileyim haber okurdum, sonra geri dönerdim derse şeklinde oluyordu. Dikkat dağınıklığı yaratır mı bu? Yani kişiden kişiye değişir. Çok inanılmaz efor sarf edilecek bir şey yapmıyorsan, inanılmaz bir şeyde kafanı başka bir yere götürebilecek bir aktiviteyle ilgilenmiyorsan tabii ki de yani şey yapmaz. Ben şey bile yapıyordum ya, işte ders çalışıyordum, 15 dakikada eğilip yere çömüp şınav çekiyordum yani mekik çekiyordum. Ne bileyim işte 15 dakikada gidip bir maç özeti falan da izlediğim oluyordu. Anladın mı? Hani bu kişiden kişiye değişir. Dikkatini dağıtabilecek şeylerle ilgilenmeyeceksin. O kişiden kişiye değişeceği için bu konu hakkında fikri sen vermelisin. Kararı sen vermelisin. Geliyorum dördüncü soruya. Kursa mı, dershaneye mi gitmeliyiz yoksa YouTube'dan mı çalışmalıyız? Özel ders mi almalıyız şeklinde 4 tane seçeneğimiz var. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben bunların hepsini de deneyimleyen biri olarak ben kursa da gittim. Yani dershaneye de gittim. YouTube'dan da çalıştım. Aynı zamanda özel ders de aldım demeyeceğim. Özel ders almadım. Bence de gerek yok. Bu devirde gerek yok. Yani zaten özel ders alabiliyorsan belli bir bütçen vardır. O bütçeyi bence YouTube'a yatırabilirsin. İnternetin de olmuş oluyor o zaman doğal olarak. YouTube'dan çalışabilirsin. Özel ders platformlarından parayla satın alabilirsin. İnanılmaz kişiler, inanılmaz hocalar var internette. Bunlardan çalışabilirsin. Sana şöyle söyleyeyim. Ben 12. sınıftayken dershaneye gittim ve güzel vakitlerimin geçtiği de oldu. Yani kafanı dağıtmak için güzel bir alan diyebilirim sana. Ama okulda çok fazla yorulduğum için dershane benim için çok verimli geçmiyordu. Aynı zamanda da dersler diyelim ki işte 5.30 civarı falan başlıyordu. Benim okul zaten 3.30'da bitiyordu. Serviste gidiyordum, geliyordum falan derken yani ucu ucuna yetişip derslere giriyordum. Ve sonra saat 8.30 gibi çıkıyordum. Evde de 9'dayım. Anladım. Yani o saatten sonra ben kendime ne kadar zaman ayırabilirim? Ertesi gün ders var. Çok yoğun olduğundan dolayı ben dershaneye yılın ortasında Ocak, Şubat gibi gitmemeye karar verdim. Sadece denemelerine falan gidiyordum. Soru çözümlerini de arada bir yapıyordum yani. Ya da belli başlı soru platformları vardı. Oralara sorularımı çekip gönderiyordum. WhatsApp'tan hocalarıma gönderiyordum, okul hocalarıma şeklinde oluyordu. Bu kararı verecek kişi sensin. Çünkü günümüz koşullarını düşününce hani Biraz da iş maddiyata da bakıyor. Yani kurs fiyatları benim dönemlerimde yani 10 milyar yani civarlarında vesaire o civarlardaydı. Şimdi kim bilir kaç para olmuştur. O yüzden hani kurs mu, dershane mi, işte YouTube mu yoksa özel ders mi, bunun kararını sen vereceksin. Ama yerinde olsam YouTube'da inanılmaz bir cevher var, inanılmaz güzel hocalarımız var ve bu eğitimi, bu hizmeti bedava bir şekilde sunuyorlar sana. Ben çok istenirse bu kanalların tavsiyelerini de bir video şeklinde zaten size açıklarım. Yorumlarda belirtirsiniz. Diyebilirim bu şekilde bu konu hakkında düşüncelerim bunlar. Şimdi gelelim 5. soruya. Geç başlarsam sıkıntı olur mu? Şimdi geç başlarsan sıkıntı olur mu? Belli seviyede bir insansan ve kendini kafa olarak hazır hissetmiyorsan, yani mental anlamda da hazır hissetmiyorsan o zaman geç başlaman sıkıntı yaratmaz. Tabii buradaki geçin karşılığı ne kadar geç? Yani sen kalkıp Ocak'ta başlıyorsan o senin için artık geçmiş olsun demek gibi bir şeydir. Yani Ocak ayında başlıyorsan sen zaten mezuna mı kalmışsın artık, yani hangi kafadasın açıkçası bilmiyorum yani. Mezuna kalıp bir hedefi olan insanın Ocak ayında derse başlaması tabii ki de geçtir, hatta bitmiştir diyebilirim sana. O yüzden hani buradaki geç ne olabilir? Eylül 1'de başlamazsın da Eylül 20'de başlarsın diyebilirim sana. Bu şekilde çok fazla arayı da açmamak lazım. Hani konuları unutabiliriz. Konuyu unutmaktan ziyade hani fokuslandığımız şeyden de çok fazla uzaklaşabiliriz. Çok dersle aramıza mesafe koymadan bence başlamamızda yarar var diyebilirim sana. Bu şekilde bana gönderilen sorular bunlar da diyebiliriz. Evet, bu kadar. Şimdi senden şunu istiyorum. Bu soruları konuştuktan sonra benim sana belli başlı tavsiyelerim olacak. Yani neler bunlar? Şimdi kendini anlatacağım. Eline bir adet kağıt al, tamam mı? Kağıdı al, önüne koy, bir tane de kalemini al. Sonra ben bu sene ne hata yaptım? Tamam mı? Bu soruyu kocaman bir şekilde yaz. Ardından altına teker teker madde madde ne hata yaptığını güzelce açıkla. Neden diyorum biliyor musun sana bunu? Ben bunu kendim yaptım. Neyi hatalı yaptım bak. Mesela çok stresli, inanılmaz heyecanlı ve takıntılı bir insandım. İşte ne bileyim bak en basitinden söylüyorum. Uçlu kalemle soru çözmeye alıştığım için kurşun kalemle soru çözemiyordum ben. Kurşun kalemle çözemediğim için de kurşun kalemle sınava girince stres falan oluyordum. Hani anlamsız bir şey. O kadar saçma ki. Ama takıntı haline getirmişim kendimi. İşte mesela onu yenebilmek için dedim ki işte kurşun kalemde soru çözeceksin, anladın mı? Ondan sonra işte sınav esnasında bir soruyu çözemeyince çok üzerine uğraşıyordum. Ve hani o soruda takılı kalınca zamanım gidiyordu. İşte diyordum soruları görünce atla, zamanı kaybetme.
İşte başka sevmediğin derslerden kaçma gibi, yani teker teker bunları yazman lazım. İşte çok fazla gezdin, ne bileyim işte çok sık çalışmadın. Haftada mesela 7 gün varsa 3 gün ders çalışıp 4 gün yattın. Anladın mı? Hani böyle hatalarını teker teker aşağıya sırala. Bu hatalarına işte nelerle gereksiz bir şekilde uğraştın, çevrende kim ya da kim ya da neler seni demotive etti. Teker teker bunları yaz. İşte daha demin söylemiştim ya, acaba hangi dersten kaçtığım için başarısız oldum? Mesela ben geliyorum, benim kendi arkadaşlarım da vardı. Kendimde de oldu mu diye düşündüm, sosyal derslerinde olmuş olabilir. Yani yapamadım, yapamıyorum dediğim coğrafyayı yapamıyordum, evet. Onda bir sıkıntım vardı. Lise döneminde de sıkıntım vardı. Yani böyle nehirler, göller, akarsular falan, onların bazı kavramları vardı. Hani onları yapamazdım. Sınavda da yapamıyordum. Ama işte böyle iş haritaya haritaya bir şeylere gelince çok iyi de yapıyordum hani. Kırıklı, kırıklı dağlar bilmem ne dağlar, neyse işte çok hatırlamıyorum şu anda. Yani onlara gelince yapabiliyordum ama çok kaçıyordum coğrafyadan. Olmaz diyordum, sonra falan bırakıyordum. O yüzden hani barışamadığım bir ders varsa bu dersle barışabilmek için önüne koy. Çevremde gördüğüm şey, fizik yapamıyorum, çok zor bir ders, nasıl yapıyorsun? Ya ben de Allah vergisi fizik bilerek doğmadım anne karnından. Ben fiziği çok seven bir insanım. Ve nasıl yapıyordum? Yani hani ya kaçmıyordum. Ha ben de mi 14'te 14 yaparak başladım AYT'de? Hayır. Ben 5-6 netlerle falan başladım. Biliyor halim öyle biliyormuşum sözde yani. Çünkü üniversite sınavındaki fizikle senin 9, 10, 11, 12'de gördüğün fizik aynı şey değil. Yani bir sınava bağlı olarak fiziğe hazırlanmak var. Bir de okul sınavlarına bağlı olarak fiziğe hazırlanmak var. Hani işte bazen biliyorum da desen bilmiyormuş oluyorsun. Bilmiyorum da desen biliyormuş da olabiliyorsun yani. Ben bilmiyorum deyip hani 10-12 net yapan kişileri de gördüm. O da ayrı bir mesele. Yani işte böyle yapmanı istiyorum senden. Diyebiliriz. Hatalarından ders alacaksın. Dürüst olacaksın. Kendini kandırmayacaksın. Mesela şöyle bir şey var. Bugün bu sene sınava girdik değil mi? 2022 YKS sınavı. Ve 2022 YKS sınavı nasıl bir sınavdı? İşte kolay bir sınavdı değil mi? Yani çok kolay da değildi, o kadar da abartmayalım ama bu sınav ne yaptı? Yılmaya neden oldu. Yılmaya neden olunca bir sınavdan çıktık, dedik ki neden başarısız oldun diye kendine sordun ya da çevrende birisi sordu. Sen de dedin ki sınav çok kolaydı ya. İşte halledemedim. Çok basitti. İşte herkes yaptı sınavı, yığılma oldu. İşte 45 bine girdim. Tıp gelmedi, diş gelmedi vesaire. Böyle diyorsun değil mi? Şimdi ben de sana diyeceğim ki ya bu sınava Kaç milyon kişi ise herkes girdi bu sınava. Ve herkes bu yılmadan etkilendi. Şimdi herkes bu yılmadan etkileniyorsa ve herkes de senin dediğin gibi kolay bir sınava giriyorsa o zaman her şey eşit şartlarda. Ya aynı sınava girdik biz. Farklı sınavlara girmedik. O yüzden senin etrafa bir bahane sunmaman lazım. Kendine de bahane sunmaman lazım. Etrafa söylüyorsan kendine söyleme en azından. Ben başaramadım. Neden başaramadım? Fizikte 3 net eksik yaptım. 3 net fazla yapsam 30 bininci olacaktım. İşte ben başaramadım. Neden başaramadım? Çok stresliydim, heyecanlıydım. Psikoloğa gitmedim. İşte bir destek almadım. Bir rehber hoca tavsiyesi almadım. O yüzden başarısız oldum. Bunları teker teker kendinde artık içselleştirip çözümlemen lazım. Çünkü artık bizim kaybedecek zamanımız, yapacak hatamız yok. Bak ben bu işle 2 sene uğraşan birisi olarak söylüyorum. 2 sene ben üniversite sınavını 2 sene üst üste kaydırdım ve ben 2 senemi çöp ettim. Çözemedim onu kendi içimde. Psikologlara da gittim, çözemedim. İnanılmaz bir stres, inanılmaz bir heyecanım vardı. Tüm sene boyunca denemelere gir, başarılı ol. Dereceler yap, başarılı ol. Hocalar diyor bir büyük büyük başarılar bekliyor benden. Tepeler, zirveler, işte dereceler, bir sürü şeyler bekliyorlar. Sonuç bir geliyor üniversite sınavında kötü. Neden? Kaydırma yapmışım. Kime neyi anlatacaksın? Ya birisine diyorsun ki ben kaydırma yaptım diyorsun. Aa diyor bahaneye sığınmış. Aa diyor işte yok öyle şey olur mu? Ne kaydırmasıymış, yapamamış, edememiş. Ya etrafın düşüneceği şey şu. Sen yapamadın ve kazanamadın. Herkes bunu düşünecek. O yüzden senin artık etrafa kulaklarını kapaman lazım ve sadece hatalarını düzeltmeye odaklanman lazım. Bunun artık çözümü neyse kendinde belirle ve artık hani bir tedavi mi alman gerekiyor, bir destek mi alman gerekiyor, artık ne bileyim kendi kendine mi dinlemen gerekiyor, belki yani bir psikoloğa gitmene ihtiyacın yoktur. Kendi kendine bu işi çözebilirsin. Anladın mı? Bir şeyler yapman lazım. Bak mesela ben kendi yaptığım şeyi söylüyorum sana. Kulaklarımı kapadım ben. Etrafı umursamadım. Biri bir şey diyordu, dedim boş ver gitsin. Boş ver anne. Anneme diyorlar işte çocuk kazandı mı sınavı? Dedim ki de ki anne dedim barajı geçemedi. Ya dedim barajı geçemedi de kurtul. Hani en azından şey olmasın. Bir şey diyecek lafı kalmasın. Aa öyle mi? Tam yapamamış. Bak bu kadarmış der. Çünkü başarısızsan senin üzerine düşmezler, anladın mı? Hani zaten başarısız bir gidişatın varsa, hedefin yoksa sana hani böyle çok umut bağlamıyorlar. Diyorlar ki ha öyle mi? Olsun ya, olabilir falan tadında. Ama sen kalkıp diyorsan ki işte ben şu üniversiteyi, şu bölümü bilmem ne istiyorum. O zaman sana kazanamadığın an Hurra bir hücum. Herkes saldırıyor. İşte diyor ay kazanamadım, ay o kadar da çalıştı, ay o kadar da şey, o kadar da böyle. Başlarlar saydırmaya. Peki senin bunlarla uğraşacak vaktin var mı? Yok. Hiçbir şekilde vaktin yok. O yüzden bu sene artık senin senen kardeşim. Senin senen. Sen bu işe odaklanırsan, hatanı çözersen ve o hatanı çözüp çözümüne gidersen senin çözemeyeceğin hiçbir şey yok. Bak başarı da başarısızlık da, çözüm de çözümsüzlük de sende saklı. Bir tek sen bu işi başarabilirsin. O yüzden bu sene senin senen. Elinden geleni yap, bu işe odaklan ve başarıya gel ulaşalım. Sana söyleyeceklerim bu kadar. Aklına takılan, sormak istediğin mezunlukla alakalı bir şeyler olursa gel aşağıya açıkla, gel sohbet edelim, konuşalım. Yetmedi mi? Hesabın mı yok? Aç, hesabını açmayı unutma. Abone olmuyorsun, izliyorsun, kırılıyorum, güceniyorum bak. Abone olursan, izlersen ve etrafa da yaymış olursun. Etrafa yayılırsa da sen ve senden başka birçok kardeşime bu video ulaşmış olur. En azından onlara umut ışığı oluruz. Onlara yardımcı oluruz. O yüzden dostum yorumlara da yazabilirsin. Gel Instagram'a doc.trakyalı hesabına bir takipte bulun. Oradan gel sorularını yaz. Oraya yetmiyorsa gel kişisel hesabıma yaz. Yani bir şekilde çabala. Ya herkesi ye bitir, tamam mı? Herkesin peşinde koş. Bak buradan bağlayacağım başka bir konuyu söylüyorum sana. Çözemediğin soruyu hocan ertelese bile o hocanın peşini bırakma. Koş peşinden. Hocam bu soruyu çözmediniz, hocam şu zaman demiştiniz, bu zaman demiştiniz, hacı çözün hocam, şöyle yapın böyle. Çok sıkıştırma, sıkma ama hani o sorunun peşine çöz. Çözdürebileceğin kadar zorla ya. O mu çözmedi, git başkasına çözdür. O mu çözmedi, git başkasına çözdür. Yani bir çözüm bul. Sana söyleyeceğim bu. Bana ulaşamadın mı buradan? Gel Instagram'dan yaz. Oradan ulaşamadın mı? Kişisel hesabımdan yaz. Her yerden beni rahatsız et. İstediğim şey <laughs> senden bu. O yüzden kendine çok iyi bak. Seviyorum seni. Başaracaksın. Bu sene senin senen olacak. Beraber başaracağız. Bu kanalda çok güzel başarı hikayeleri olacak. Ve sene sonu da ben o hikayeleri paylaşacağım bak. Sen onu düşün. De ki ben bu kanala geldim. Bu kanalın açılış aşamasına ben vardım ve sene sonu ben büyürken sen de büyüyeceksin. Bu kanal bir yerlere gelirken sen de büyümüş olacaksın ve diyeceksin ki bak biz burada başardık. Bu arkadaşlarımla başardık. Bu abimizle başardık diyeceksin. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kal dostum. Ve bu arada abone olmayı ve videoyu beğendiysen beğenmeyi de unutma. İstediğin başka içerikler olursa da aşağıda belirt. Videoyu çekelim. Sana yardımcı olalım. Görüşürüz dostum. Bay bay.
Shutterstock Music.